Durum nedir?
Amirim, balıkçılar sabah fark etmişler. Biz çağırıp denizden çıkardık. Kaza esnasında araçta kaç kişinin olduğuna dair bir bilgi yok. Plakayı araştırıyoruz. Araç kimin üstüne bakılıyor.
Tepeyi incelediler mi peki?
Evet amirim, fren izleri var. Durmaya çalışmış ama gecikmiş olmalı. Hızını alamayıp denize uçmuş.
Arama kurtarma ekipleri geldi mi?
Haber verildi dalgıçlar amirim.
İyi günler abi. Anne ne gerek vardı gelmene işte. Ben gelecektim tek başıma.
Olsun oğlum, bir göreyim işte. Allah Allah.
Nefise teyze hoş geldin.
Merhaba oğlum, hoş bulduk.
Ne haber kanka?
Senden ne haber?
İyi ben de.
Çalıştığım yeri görmeye geldi de.
İyi yapmışsın teyze. Vallahi bizimkilerin umurunda bile değil. Yani eve para gelsin de. Neyse ben gidiyorum o zaman. Bana bir şey diyor musun?
Yok tamam, ben de gelirim birazdan.
İyi tamam. Teyzeciğim iyi günler.
Hadi kolay gelsin.
Kaptan ben gittim.
Oğlum ne kadar pahalı bir tekneye benziyor bu böyle. Sahipleri çok zengin herhalde.
Öyle galiba.
Aman bak gözünü seveyim ben çalışırken dikkat edin. Sağına soluna bir yerine zarar vermeyin, olur mu yavrum?
Tamam anne, merak etme sen.
Emre. Tekne açılacak. Hadi işin başına.
Tamam kaptan, geliyorum hemen. Anne ben işimin başına döneyim, olur mu?
Tamam tamam güzel oğlum benim. Hadi kolay gelsin hadi.
Hadi sen de dikkatli git, tamam mı?
Biri yardım edecek mi acaba?
Bırak sen bırak. Annen kızmasın sonra.
Ayıp oluyor ama.
Ne kızıyorsun oğlum? Anneni işe getirmeyecektin o zaman.
Alay etmeyin. Belli ki ana kuzusu. Kıymayın çocuğa.
Anne hadi sen de git artık hadi.
Tamam oğlum tamam. Oğlum bak gözünü seveyim, çocuklara dalaşma olur mu? Başını falan belaya sokma benim güzel oğlum, tamam.
Tamam anne merak etme, hadi git artık hadi.
İşbu anlaşma iki taraf için de bağlayıcı unsurlar içerir. Falan filan. Gel. Senin ne işin var burada?
Kusura bakmayın ya, bugün ofise gelmeyeceğinizi öğrendim. Ben geleyim dedim. Rahatsız ediyorum ama önemli bir konu vardı.
Ne bu?
İstifa dilekçem efendim.
Anlaşılan yeni pozisyonumuzu beğenememişiz.
Efendim ben yıllarca sizin sadık bir çalışanınız oldum. İşimi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Fakat bana bu reva görmüş olduğunuz muameleyi hak etmiyorum.
Demek sadık bir çalışansın.
Evet efendim ama siz beni...
Yeter, kes. Nasıl sadıksın Fazıl? Ben senden Nefise'yi araştırmanı istedim. Sen de beni sadık olduğun için mi kandırdın?
Efendim ben araştırdım gerçekten mahallesine kadar gittim.
Ve çocuksuz dul bir kadın olduğunu öğrendin, öyle mi?
Evet efendim. Yani en azından bana öyle söylediler.
Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Fazıl Bey, Nefise Hanım'ın 4 çocuğu varmış.
Ama nasıl olur?
Ya. Azime'nin yeğenleri Nefise'nin çocuklarıymış meğer.
Efendim ben inanın bilmiyordum bunu.
Yeter tamam, karşımda daha fazla küçülme. İkimiz de bunu niye yaptığını gayet iyi biliyoruz. Emel'le ilişkin vardı ve bu yüzden beni kandırdın. Bana yalan söyledin. O görüştüğün kadını da Emel'le annesi ayarlamış zaten.
Efendim ben yemin ederim bilmiyordum bunu.
Hiç boşuna yemin etme. Tamam, gidebilirsin. Benim daha önemli işlerim var.